Benziyor mu? Burnunu kapa. Benziyor mu Muharrem İnce'ye? Aynısı değil mi?
Size Cumhurbaşkanı olacağınız zaman çok dua etmişler.
Öyle mi? Gene et.
İnşallah.
Dua ettim benim Cumhurbaşkanım.
Evet.
Öyle mi?
Evet, çok dua
Gene et, tamam mı? Arda. Madeni olacak, kaplıcası olacak, havaalanı olacak, metropollere yakın olacak, 35 çeşit maden çıkacak ama Çin'in ve porselenin başkenti olacak ama kişi başına gelir 2458. Son bir ay içinde ekonomi kötüye gidiyor diyenlerin oranı %45'ten %65'e çıkmış. Doları 6.40 olacak diye gösteriyorlar. Öngörüleri 2 sene önce dolar 6.40 olacaktı 2021'de. Şu anda 2020'deyiz. Dolar 7.70'i geçti. Gençlerimizin üçte biri 5,5 milyonu ne okulda, ne kursta, ne işte. Yani boşta. Çalışanların yarısı asgari ücretli. Asgari ücret dediğinde 3 çeyrek altın. Yani 3 çeyrek altına gençlerimiz bir ay çalışıyorlar. Düğüne gidemezler bu parayla. EBA çöktü. Milli Eğitim Bakanı ne diyor? Bu kadar yoğunluk olacağını tahmin edemedik. Ondan sistem çöktü. Ayıp, ayıp. Bunu söylemek ayıp. Sen bu ülkede kaç öğrenci olduğunu bilmiyor musun? Ne kadar talep olacağı, kaç öğrenci olduğundan belli. Sen bunu bilmiyor musun? Liyakat çöktüğü için, hukuk çöktüğü için, devlet çöktüğü için ne yazık ki EBA da çöktü. Avrupa'nın en yavaş interneti bizde, en pahalı interneti de bizde. Avrupa'nın en yavaş internetini en pahalıya gençlerimize satıyorlar. Sonra da EBA'yı çökertiyorlar. Türkiye'nin yeni bir iktidara, yeni bir yönetime ihtiyacı var.